Serkan su. Al Serkan. Serkan peçete. Al Serkan. Serkan telefon. Alo. Tamam tamam yoldayız, geliyoruz, tamam. Siz hazırlayın. O harika. Bir buçuk milyon kişi mi? Çok güzel. Serkan telefon. Serkan su. Serkan su. Unutuyorsun Serkan, gecikiyorsun. O olmuyor. Al Serkan. Serkan peçete. Ya Serkancığım. Peçete peçete. Kaybettim peçeteyi Serkan. Serkan. Terledim Serkan burada. Aa, işten atacağım seni vallahi. Öyle olmaz ki canım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, aktörle çalışmak bu kadar kolay değil. İsterseniz görüyorsunuz işte. Aktörümüz Umut Bekler, yönetmenimiz.